Evet sevgili öğrenciler, bu hafta gireceğiniz LGS öncesi size bazı önemli hatırlatmalar yapmak istiyorum. Hangi liseye gideceğiniz veya gelecekte hangi mesleği yapacağınızla ilgili önemli bir sınav olan bu liseye giriş sınavı ile ilgili olarak artık heyecanın son ana geldiğini ve aşağı yukarı 8-10 aylık çalışmalarınızın meyvesini veya meyvelerini alacağınız bir sınava gireceksiniz. Ancak baştan şunu söyleyelim ki bu hayati bir sınav veya hayatınızdan veya sağlığınızdan daha önemli bir sınav değil. Evet, öncelikle sınava girmeden önce veya sınav başladığı anda biraz heyecanlı olmanız gayet normaldir. Ancak bu sınav başladıktan birkaç dakika sonra, yani birinci, ikinci sorudan sonra bu heyecan geçer, hiç endişelenmeyin. Yani heyecanlı olmanız, avuçlarınızın terlemesi çok önemli değil. Bunlar sınav başladıktan bir iki soru çözdükten sonra hemen geçecektir. Sınavda 4 farklı soru kitapçığı var. Sorular aynı, sadece soruların yerleri değişiktir. Dolayısıyla burada önemli bir durum var. Size denk gelen veya size gelen soru kitapçığının ilk sorusu zor olabilir. Şunu hatırlayın, diğer adaylar da o soruya geldiklerinde zorlanacaklar. Size A kitapçığı gelmiş. A kitapçığının birinci sorusu zor olabilir. Ama bilin ki B, C, D kitapçığındaki öğrenciler de o soruya geldiklerinde zorlanacaklar veya atlayacaklar. O yüzden soru zorsa herkes için zor. Size de ilk soru gelmiş olabilir. Moralinizi bozmayın ve hemen diğer soruya geçin. Çünkü herkes aynı soruyla karşılaşacak ve herkes aynı zorluğu yaşayacak. Bir soru size zor geldiyse, yani zor bir soru karşınıza çıkabilir. Çözmekte zorlanabilirsiniz ama panik yapmıyorsunuz. Size zor olan herkese zordur ve soruyu işaretleyip hemen atlayın. Siz 10 aydır, 1 yıldır, 2 yıldır bu sınava hazırlanıyorsunuz ve elinizden gelen çabayı gösterdiniz. Öyleyse sizin gibi olan herkes bu soruda ne yapacaktır? Zorlanacaktır. O yüzden soruyu atlayın, moralinizi de bozmayın. Bir soruyu çözmeden önce en önemli şey sorunun sizden ne istediğini belirlemektir. O yüzden sorunun sizden ne istediğini belirlemeden seçenekleri okumaya başlamayın veya size verilen paragrafı okumaya başlamayın. Önce sorunun sizden ne istediğini iyice anlayın. Çünkü bunu anlamak soruyu çözmenin yarısıdır. Direkt seçenekleri veya şıkları okumak sizi yanıltabilir. Çünkü seçenekler aslında bir akıl çelici ögelerdir.
Sınavda olumsuz soru köklerine özellikle dikkat edin. Zira insan beyninin olumsuz yargıları olumluya çevirme özelliği vardır. Bundan dolayı da soruyu hazırlayanlar da bunu bilirler. Çıkarılamaz, bahsedilemez, söylenemez gibi soru tiplerine özellikle dikkat edin. Çünkü A şıkkına söylenir, çıkarılır gibi sorusunun cevabı olarak sazanlık cümleler konabilir. Sizin de beyniniz çıkarılamazı çıkarılır şeklinde veya bahsedilemezi bahsedilir şeklinde algıladığı için A seçeneği size doğru gelebilir ve hemen balıklama atlayabilirsiniz. O yüzden olumsuz soru köklerini özellikle dikkatli okuyun ve bunlara özellikle dikkat edin. Sazan olmayın. Uzun metinlerde soruyu okuduktan sonra önce seçenekleri, sonra yukarıda verilen metni veya paragrafı okuyun. Çünkü yukarıdaki metni hedef odaklı okuma yöntemine göre okumanız daha doğru olacaktır. Bu ne demektir? Yani uzun bir paragraf var, belki bir sayfalık. Eğer direkt bu paragrafa dalarsanız veya soru okuyup da direkt paragrafa dalarsanız eğer paragraf denizinde kaybolur gidersiniz. O yüzden kaybolmamak için orada ne aradığınızı, neyi nerede bulabileceğinizi bilmek için önce seçenekleri, daha sonradan paragrafı hedef odaklı okuma, yani ne aradığını bilerek okuma yöntemiyle okuyup cevabı kolayca bulabilirsiniz. Çoklu paragraf soruları, yani bir uzun paragraf ve buna bağlı 3-4 tane sorunun olduğu çoklu paragraf sorularını çözerken öncelikle olumsuz sorudan başlayın. Çünkü olumsuz soru çözerken paragrafın en ince noktasını anlamaya çalışırsınız. Zaten anlamadan olumsuz yargılı olan soruları çözemezsiniz. Yani yardımcı düşünce sorularını çıkarılamaz, bahsedilemez, söylenemez gibi soruları paragrafın tamamını iyice okumadan, anlamadan çözmeniz mümkün değildir. Dolayısıyla bir paragrafla ilgili 4-5 soru varsa veya 3-4 soru varsa önce olumsuz soruyu okursanız, çözerseniz daha sonra diğer paragrafların ana düşünce, başlık ve konu gibi soruları çözerken paragrafı belki bir daha okuma gereği bile duymayacaksınız. Çünkü olumsuz soruyu, yani yardımcı düşünce sorusunu çözerken zaten paragrafın her tarafını okumuş ve anlamış olacaksınız. Bu da süreden çok büyük kazanç sağlayacaktır. Atladığınız sorular için cevap kağıdında sorunun yanına bir işaret koymaya, soru işareti veya benzeri koymaya unutmayın. Çünkü adınızda alttaki soruyu o adınız sorunun yanına işaretleyebilirsiniz. Buna özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Süreyi planlı kullanın. En önemlisi sorudur.
Bir soruya takılıp kalmayın, soruyla inatlaşmayın, soruyla boğuşmayın. Bu hem stresi artırır hem inatlaşmak o soruyu doğru yapma katsayınızı, olasılığınızı daha fazla arttırır. Yani daha az doğruyu bulma şansınız daha azdır. İhtimaliniz daha azdır. O yüzden soruyla inatlaşmayın. Bir soruya 1-2 dakikadan fazla zaman ayırmayın. Hemen diğer soruya geçin. Size zorsa herkese zordur. O yüzden önemli olan şey sınavın sonunda 90 soru veyahut da işte 40 sorunun hepsini görmek veya 50 sorunun tamamını görmek önemlidir. O yüzden sorularla inatlaşmayın, boğuşmayın veya moralinizi de bozmayın çocuklar. Soru veya soruda verilen metinlerin üzerini gereksiz yere karalamayın. Tamamının altını çizmeyin. Bu dikkat dağınıklığı yaratır. Aynı zamanda o soruyla ilgili bir noktalama işareti sorusu varsa bu sefer çizdiğiniz şekilleri ya çizgileri silmeye uğraşırsınız. Silerken kağıt yırtılır, panik yaparsınız ve sınavınız heba olur gider. O yüzden lütfen soruları ve metinleri gereksiz yere karalamayın. Sadece anahtar kelimelerin altını çizebilirsiniz ama bütün paragrafın altını çizen öğrencileri görüyorum. Bütün paragrafın altını veya metnin altını çizmeyin çocuklar. Bir testteki bütün sorular zor değildir. Bazı sorular inanamayacağınız kadar kolay olabilir. Çünkü 20 tane soru var. Bu 20 sorunun 20'sinin de zor olması mümkün değildir. Arada çok kolay, birkaç saniyelik, 5 saniyede, 10 saniyede çözeceğiniz sorular da vardır. Ama önemli olan şudur ki A, B, C, D bütün şıkların tamamını okumanız gerekiyor. Hemen A'yı buldum diye D, C, D'yi okumamazlık yapmayın. Mutlaka bütün şıkları ve sorunun tamamını, verilen öncülleri, metinleri mutlaka okuyun. Ön yargıyla hemen sazan gibi atlayıp sazan olup A şıkkını veya B şıkkını işaretleyip hemen geçmeyin. Veya D'den başlıyorsanız hemen ilk okuduğunuz şıkkı doğru deyip işaretleyip geçmeyin. Doğrunun doğrusu olabilir. O yüzden diğer şıkları da mutlaka okuyun. Aylardır çalışıyorsunuz, emek harcıyorsunuz. Basit bir dikkatsizlik yüzünden emeklerinizi heba etmeyin. Bir soruyu bilmeyebilirsiniz. O soruyla ilgili konuyu hatırlamıyor olabilirsiniz. Veya o konuyu öğrenmemiş olabilirsiniz. Suçu öğretmene atarsınız. Öğretmenler öğretmedi dersiniz. Veya hatta ben bunu bilmiyordum dersiniz. Ama bildiğiniz bir soruyu basit bir dikkatsizlik yüzünden yanlış yaparsanız bu emeklerinizi çöpe atmak demektir. O yüzden lütfen dikkatsizlik yapmayın ve sınavda bütün dikkatinizi sınava verin. Kelimeleri ve cümleleri doğru okuyun. Bağlaçları ve ekleri doğru okuyun. Hiçbir sınav veya hiçbir sonuç sizden daha önemli değildir. Hayatta her zaman önünüze başka fırsatlar çıkacaktır. Bitenleri, yani biten sınavları bir kenara bırakın ve geleceğe bakın ve hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü gelecek sizsiniz. Bu ülkenin geleceği de sizsiniz. Anne babanızın geleceği de sizsiniz. Bizim geleceğimiz de sizsiniz. Önünüze mutlaka başka sınavlar, başka fırsatlar çıkacaktır.
Önemli olan ne istediğini bilmektir. Sınav hayati değildir. Hayatınızdan, canınızdan daha önemli değildir. Canınız sağ olsun. Diğer sınavlarda daha fazla çalışır, başarılı olursunuz. Ama umudunuzu ve ümidinizi ve amacınızı, hedefinizi hiçbir zaman kaybetmeyin, yitirmeyin ve geleceğin sizin olduğunuzu unutmayın. Hayatın her zaman önünüze yeni fırsatlar çıkaracağını, yeni kapılar açacağını da lütfen unutmayın çocuklar. Hepinize başarılar dilerim. Hepinize kolay gelsin. Önce sağlık, önce siz, sonra sınav gelir. Hepinize çok üstün başarılar dilerim.